Baktı gönül Sultanım safa geldi. Dili durak tabi, derde derman safa geldi. Dili duran hitabı, derde derman safa geldi. Gel ey dilberlerin alişan, çünkü sensen Hüsrevi devran. Alem sana olsun hayran, benim canım safa geldin. İhvan seye olsun kurban, benim canım safa geldin. Gel ey dilberlerin şahi, Melahat burcunun mahi. Gedanın halını gahi, sorun şahım safa geldin. Gedanın halını gahi, sorun şahım safa geldin. Ah yandırdın derunum, narı nevruday, gülşenimin vakti erişmedi mi?
Ah, bütün cismi canım eyledi hurda, azalarım yanıp tutuşmadı. Bütün cismi canım eyledi hurda, azalarım yanıp tutuşmadı. Ah, ömrüm geçti, cana dayandı, artık almadı, şana dayandı. Aşk
Ne çarpı burada? Zira o dostu var. Hepsi mi almış? Peki. Güzel olsun. Güzel olsun. Kime güzel olsun. Güzel böyle şükür olabilir. Evet. Ne gelse hepsi güzel olsun. Zira o dostun başı. Burada büyük bir mana var. Dostun başı demek, İbrahim Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak dostum demişiz dostum. Yani İbrahim dostum İbrahim demek. Ama dostum dedi o bana dostum demiş. Ama ateşe atıldı, ateşine baktı. Ondan ne gelse yapsın, zira o dostum başı, yani ateşi ona bahşetti. Ateş de bir bağış oldu. Yapma, yapma. Evet, bir güzel olsa her şey güzel. Çirkin bir şey kalmaz. Ama biz güzel olamıyoruz ki. Çalışsa olur. Sayısı olur ama. Cenab-ı Hak her şeyi insanların sayına bağlamış. Biraz var değil mi ki? Sen iyi, her şey. Sen iyi olur, her şeyi sen içinde. Sen iyi olmasan tabii, hiç kimse iyi olmaz sen.
İyi olan için kimseye zararını dokunmayacak, kimseyi incitmeyecek ve incinmeyecek. İncitmeyecek, incinmeyecek. İyiliği insanların işareti. Kötülük iyilik ariflerin işareti. Bu da evet, incitmeyecek kimseye ama evet, güzel, iyi insan. İyi insan kimseyi incitmez. Bir de incinmeyecek daha iyi. İncinmeyecek. İncitmeyecek, incinmeyecek. Bu da insanlarda kim olmayacak? Kim olmayacak, kimseden de incinmez. Hep insanlardan görmüş olduğu zararı, eziyet, meşakkatini hep affedebilir. Zarara durursa hoştur, yaradanlar için. Allah'a şükür, çok şükür, bin şükür, bin şükür olsun. Rabbimizin lütfuna, keremine, ihsanına. Allah bizi bilir, nefse şeytana uydurmaz. Ehli dünya etmesin. Ehli dünya hep dünyayı düşünenler, dünyayla uğraşanlar bunlar ehli dünya. Ehli dünya ehli nar. Allah insanları sürülerine kalkmış. Ehli dünya, ehli ahiret, ehli huzur. Ehli dünya, ehli nardır. Ehli ahiret, ehli cennet. Ehli huzur da ehli cemalullah. Dünya ehline ahirete selam dönmüş. Ahiret ehline dünyayı helal. Allah her şeyi ziddiyeti farz etmiş. Zaten zatı tek. Her şey ziddiyetinin yanında yok olur. Aslında yok olur. Dünyayı ahiret de birbirinin, dünya ahiret de birbirinin zıttı. Dünyayı seven ahireti sevmez, ahiret seven dünyayı sevmez. Sevmez. Dünyayı seviyorsa ahireti sevemez. Ahiret severse dünyayı sevmez. Ama bu sözde tabii. Sözü olmaz. Herkes de bilemeyecek. Dünyayı sevmiyor. Haber ediyor, dünyayı sevmiyor. Bu demek olmaz.
Allah insanların sözüne yüzüne bakın. Kalbine nazar ediyor. İnsanlar sözüyle insanlara arar. Allah'a bakamaz. Allah'ın dostlarını da alır. Velileri de alır. Çünkü bunlara yanında dilin hissi. Ulema yanında dilin hissi. Bunlara yanında gözün hissi. Veliler için yanında da kalbin hissi. Ne demek? İnsanların kalbinden geçeni bilirler. Yani bunların yanında kalbin muhafaza ettiler. Şuna geçsin. Evet, inşallah ne değiliz ama aslında bu sözler sözüyle her olmaz zaten. İnsanların kalbinde doğan ilim ve dünyevi insanların kalbinden doğan ilim. Manevi dedemiz, Şeyh Efendi, Şeyh Efendi, Şeyh Efendisi. Bunun zamanında çok molla var, alim hocalar, büyükler var, çok. Bir de tabii sen işlemiye de var, işlemiye de var. Eskiden beri bunu olmuş, olur da. Bir onun müritlerinden bir hocaydı, Gavs'ın müritlerinden bir hocaydı var ya, kendi emsalisi zaten mürit olmayan, tasavvuf olan bir hocayla bir gün nasıl bir iddialaşmış. O hoca demiş ki, mürit olmayan hoca demiş ki, bunlar gavs gavs değiller ama deliliyle yapıyor. Bunlar delil bir şey istemez. Yok, evet, hadis istemez. Deliller bunlar. Bu ne kadar ne bilirse ikna edemez. Biraz mücadele etmişler. Bu Hizan eski kadar orada. Bir cuma camiden çıkmışlar. Camiden çıkmışlar, Gavs'ın belki etrafında 100 tane hoca var. Bak, tasavvuf. Bütün görüşüyorlar, ev bağlıyorlar. Birden sağ kaldı. O iftira eden hoca tek ayrılmış gidiyor. O iddia ettikleri hocayla, o hoca yetişmiş demiş ki, daha bundan büyük delil olur mu demiş, sen de hocasan. Niye senin yanında bir tane bir şey yok? Bütün bu etrafta senin senden daha burada takva daha çok alim hoca var. Gavs'ın etrafında dolanıyorlar. Gavs demek baş demek. Daha bundan büyük delil olur mu? Sen delil istiyorsun ben. Senin yanında kimse kimse değil. Sen de hocasın, sen de alimsin.
İnşaat etmiş, tasdik etmiş. Evet, sözünden bulunmaz bir mühip sadık, derde düşmeyince aranmaz tabip. Muhakkak bir insanın derdi olmazsa tabibe doktora gider mi? Derdi olsa gider. Ama bu dert hangi bir dert? Bu tabip hangi bir tabip? Bu dert ruhun derdidir. Bu tabip ruhu tedavi eder. Nefsi değil, nefsi cesedini tedavi eden doktorlar var, ilaçlar var. Ama ruhun tedavisi, ruhun doktoru da Veliullah. Velilerdir. Bilmiş muhakkak ve muhakkak. Hiç şüphenin madem ki bu Allah size nasip etmiş tarikatı girmişsiniz, buna şüphe etmeyin. Evliyaullah'ın zahiri var, batını var. Zahirinden de yararlanıyoruz, batininden de. Batininden ya zahirinden yararlanıyoruz, kendimizi örnek etmişiz. Allah'ın zahirdeki bir emridir. Sahibi kül ma sadıkın sadıklarla oluyor bak Cenab-ı Hak. Değil mi? Bir emridir. Sadık olan olsaydı herkes kendisini yetiştirirdi. Sadıklarla oluyor Cenab-ı Hak. Ama bir de bir tek bir müjdesi var. Bir de buyuruyor ki sevdiği, herkes sevdiğiyle beraber olacak. Müjdesi var. Ama bu zahirde bir defa bu zahirinden, zahir rabıta göre yani cisminden yararlanmıyor. Sadıklarla. Ama bunun maneviyeti var. Yani ruhu var. Onun da ruhumuz yararlanıyor. Ne yararlanıyor? Nasıl bir insan, bir çocuk veya bir insan tahsil yapmasa ne olur? Cahil. Değil mi? Ama tahsil yapmak için bir hoca lazım, mektep lazım. Ruhun da tahsili vardır efendiler. İşte bu ledünni ilmi budur. Bu batın ilmi budur. Bu gönülden doğan ilim budur. Ruhun tahsili. Ancak bu ruhu da tahsil kim yapıyor? Evliyaullah'ın velayeti. Evliyaullah'ın ruhu bir ruhla tahsil yapıyor. Bunu bilemez, bilmiyor, bilmez. Ama inanması şart. İnanacak. İnanmazsa zaten olmaz. Tarikate, şeriate inanacak, inanç mı? Tarikatın hak olduğuna inanacak. Şeriatın da hak olduğuna inanacak. Ama şeriat cisme, tarikat de ruha. Şeriat cismiyle insan öğrenecek, yaşayacak. Tarikat de ruhuyla anlayacak, yaşayacak.
Ama haberdar olur mu? Ne zaman haberdar olur? Bu berzah alemin geçti neler var? Orada bu kelamda şeriat, tarikat, hakikat bahsediyor. Bu berzah alemin geçti neler var? Erişmiyor ki sende kalmaya var. Olursun alemi ruhtan haber. Şimdi demek ki bu berzah demek yani bu dünyadır. Bu müminin zindanı ya. Sen karanlıktasan diyor. Bir anlamda şeriatte bu. Zahirinde. Sen karanlıktasın, karanlıktan çık ki neler olduğunu bilesin. Buraya bir insan ki günahı, sevabı, hayırı, şerri bilmiyorsa bu dünyada karanlıktadır. Ama nasıl görürse karanlıktan aydınlığa çıkar. Karanlıktan hayat değil, aydınlığa ahirettir. Öldükten sonra o zaman neyi varsa çıkar. Yani, aşikar olur. Karşısına çıkar. Hayırı, şerri, günahı, sevabı ne varsa karşısına çıkar. Güzel emeller olur. Onun için nurdur. Ki bunlarda nur olsa bir sefer bunlardır. Berzah alemin geçtiği neler var? Erişmiyor ki sende kalmaya var. Ama olursun alem bu işte tarikatsiz olmaz. Hakikatsiz olmaz estağfurullah. Hakikaten tarikatten geçer. Tarikatli olmayan hakikate geçemiyor. Allah öyle koymuş, öyle sıralamış. İşte evvel şeriat, ikinci tarikat, üçüncü hakikat, dördüncü marifet. Olursun alemi ruhtan haberdar. Ama ruhtan haberdar olursun ama haberdar edemezsin. Bilirsin, bildiremezsin, görersin, gösteremezsin. Her bir aşık vasıl olmaz yarına. Berdar olmayınca vuslat darına. Vuslat darına Mansur'un asılmasıdır. Vuslat ulaşmak. Mansur ulaştı asla ama vuslat ulaşmaya Allah'a ulaşmak. Asılmasıyla Allah'a ulaşmak. Berdar olmayınca vuslat darına. Bir hesaptan da o dar ağacı Mansur için zahiri dar ağacı ona vurdu maneviyette Resulullah Efendimizin sakalının teli. Buradan asıldı. Bunun için bak, Nice Mansur'a söylettiği enalha, buradan karşısına kaldı. Tecelli eyleyip suyun telinde, sonu da ileri berdarı. Yani güzelliğin, manevi güzelliği tecelli gösterdi. O güzelliği dara getirdi. Asıl. O güzelliğini, o kelamı söyletti. Halbuki Mansur söylemedi ki. Mansur yok. Çıkmış adam. Yok, Mansur yok. Mansur söylemedi. Mansur'un bunu söyledi. Nefsi değil. Mesul olan nefistir. Ruh mesul değil, ruh mesul. Masumdur.
Her bir aşık masum olmaz yarına, berdar olmayınca vuslatlarına. Pervane ve düşüp aşkınlarla Mansur gibi yanıp kül olmuş. Evet, nasıl ki pervane, pervane, kelebek, bir iten yoktur o kendisi. Allah ateşini öyle bir güzel göstermiş. Bu da ateşi var. Ateşi kendini yanıyor. Bir iten yok. Hadi Mansur diyor. Aslında mı diyor? Bak sonunda yandı ki, yaktı kül oldu. Yaktılar kül oldu. Yandı kül oldu. Şimdi niye açtılar? Daha niye yaktılar bunu? Niye yaktılar ki? Astılar, astılar. Daha niye yaktılar? Ama burada bir esrar var, sır var. Ne var burada? Mansur'u açtılar. Çökülen kanlara enel-hak oluyor. Niye açtılar Mansur? Enel-hak. Yani Allah'a şirk koştu diye açtılar. Ama çökülen Mansur'un nesi söylemiş olsaydı asıldı daha şöyle bitti. Yani enel-hak yazıldı. Oraya kanlar enel-hak yazılmasın diye onun önüne geçmek istiyorlar. Yaktılar, külleri enel-hak yazıldı. Dicle nehrine katıyorlar küller, enel-hak yazılmasın. Dicle nehrinde başı suyun üzerinde çıkıyor, enel-hak yazılıyor. Daha da onun önünde geçemediler. Dediler ki, anlayamadık. Biz anlayamadık. Mansur'un şanında değil mi? Hakikat etmiş. Evet. Sonra ne geliyor? El çek masivadan bırak cahil. Masiva dünya. Dünyadan el çekiyor. El çek yani gönlünden çıkar. Çevme gönlünden. Bırak bu cahil, cahil cahil ne? Evet, zengin olmayı, baş olmayı, makam mevzu sahibi bunlar bırakıyor. El çekme bırak bu cahil. Razı derunundan eyle günahı. Canan ellerinin açılmaz rahı. Canan insanların, ruh canların geldiği gelmiş olduğu bir yer var. Yer var. Oraya bunlar gider. Çünkü bu nedir? Tüm şeyin yer bir aslı Cenab-ı Hak her şeyi aslında rücu eder. Ruhun bir gelişi var. Nereden gelmiş oraya gider. Ama neyle gidermiş o? Canan ellerinin açılmaz rahı. Rah yok. Bu canlar gelmiş olduğu bir yer var. Oraya yine gitmek için bir yol var. O yol açılmaz. Nasıl açılacak? Canan ellerinin açılmaz rahı. Varıp bir çağında kul olmalı. Evet. Sonunda Pir-i Sami gibi sahip irşadı. İrşad sahibidir o. İrşad eder. Pir-i Sami gibi sahip irşadı. Kulak kapısında edek feryadı. Kulak feryadı. Hiçbirimiz bulamadık necatı. Bizim derdimiz o.
Sonra ne diyor? Salih bu sözlerin yalan olamaz. Salih bu sözlerin yalan değil diyor. Salih bu sözlerin yalan olamaz. Her beşer suret insan olamaz. Salih bu sözlerin yalan değil ama her görünende insan, beşer surette insan değil. Her beşer suret insan olamaz. Her bir kimse ehli irfan olamaz. Herkes de ehli irfan olamaz. 40 yerden yarılıp da olmaz. Hiç insan 40 yerden yarar mı? Koparır olsa koparır. Herkes koparır. 40 yerden yaracakmış bu. Nasıl bu? Bu beşeri güç yapabilir mi? Bu insanların kârı kemalı mıdır? Bu ne demektir? Bu ancak insanlarda beşeriyette bir işlem var. Bir işlem var, bir zaman var. Ama Allah'ın kudretine dahil olanlar ya, öyle onlarda da zaman mekan yok. Onlara bak, onların zamanı mekanından tabi etmiştir. Yani onların işlemi bizim işlemimiz gibi değil. Onların bak, divanda geçiyor. Erada ednada yoktur matlabı. Yani bir diyor ki, erayı ednayı seçmek müşür-ü kamil kârı değil. Diyor ki, senin gördüklerin aynı benim sıfırdır. Bunun için burada erade ednada yeniden erade ednada onların bir maksatları yok. Onlar era edna hepsi olmuş. İyi, aşağı, iyi, müşrik, hepsi onların düşüncesi. Erade ednada yoktur matlabı. Deryayı zatı olmuş cümle meşrebi. Deryayı zatı. Cümle meşrebi. Bu ruhunun ulaştığı bir esrardır. Çünkü derya her şeyi yok eder. Derya her şeyi hazmeder. Derya-i zatı olmuş cümle meşrebi. Vücutu hak olmuş, vücutu hak olmuş. Vücutu hak olmuş cümle mahluk. Her sıfattan zat-ı ilan eyledi. Ama şimdi bu zahirde bu küfür görünüyor. Küfürdür. Yani bir insan, vücutu Allah olur mu? Hak olur mu? Ama Mesma Süleyman hak etmişler. Nesne olmaz. Küfre gitme. Sen benim vücutum değil. Senin benim vücutum değil. Evliyaullah'ın vücutu Allah'ın sıfatlarında tecelli etmiyor. Allah'ın sıfatlarında tecelli ediyor ama konuşan dili benim dilim. Onların durumu konuşan dili benim dilim. Hepsi kutsi. Kutsi hepsi. Onların durumu konuşan kulağı benim kulağım. Onların kulumun gören gözü benim gözüm. Onların kulumun uzanan eli benim elim. Onların kulumun düşünen aklı benim aklım. Evet, ben direkt de tanım. Adresim de var.
Kesinlikle.